Hakkınız var. Kolay değildir ihtimal mübalağa sanatı kadar Varşova'da ölmesi 10.000 kişinin ve benzememesi bir motorlu kıtanın bir karanfile yarın durağından getirilmiş. Of! Nasıl olmuş reis?
Oğlum sen mal mısın ya?
Abi nasıl olmuş? Abi iyi misin? Biraz uyusana ya.
Şş, elleme.
Günlerdir ses yok. Açmıyor puşt.
Başına bir şey gelmesin.
Yok ya. Kim bilir nerede.
Alo?
Heh. Alo.
Ne oluyor ya?
Lan puşt. Bir haftadır yoksun, cevap verdiğin zamana bak. Sen neredesin bu kadar zaman?
Bir görüşmem vardı ya. Ne oluyor lan orada?
Boş ver.
Ne oldu?
Lan bu tiyatrodaki boyacıyı tanıyor musun?
Kim? Alo? Ne oluyor lan?
Kapat kapat. Yok bir şey. Gelin gelin.
Ana çok modern mafya.
Oğlum siz nesiniz ya?
Affedersin. Havadayız abi.
Ne o? İnsan mı?
Ulan stresinizi el bombasıyla atıyorsunuz. Avınız makineliyle. Nesiniz siz ya? Orman magandası mı?
Abi biz böyleyiz de siz ne yaptınız öyle ya?
Ne yaptık?
Şu berber olayı. Millet aklını başına almaya başladı ha.
Bana berber deme.
Niye?
Adamı 2002 Ümit Davala'sına çevirdi ya.
Hanım börek gönderdi abi. Şu dönemde de ehliyet almak çok zorlaştı ha.
He.
Mustafa'ya da çok üzüldük ya.
Of.
Usta sen hangi takımdaydın?
Sus lan. Ana!
Börek getirmişmiş. Bir hafta evde yemekleri sen yapacaksın lan. Her gün videosunu istiyorum.
Bulaşıkları da ekle. O da benden. Şu halime bak.
Hey be. Helal olsun size. Var mı emriniz?
Var var. Uzaktan kumandalı mayın getirin.
Hemen abi.
Dur lan. Şaka yapıyor.
Sorun değil abi, çocuk kapsın gelsin köyden. Lafım olur.
Vay be. Abi bu çok ateş edince şişme yapıyor mu?
Yok.
Peki kaç mermi alıyor bu?
Boyacıyı bulursak bir şeyler çıkar belki.
Oğlum o elindeki kandı. Boya değil. Kandırma kendini.
Dur dur. Ufuk'u da bulup konuşturursak tamamdır. Kesin o piçin iftirası ya. Gör bak.
Hadi bakalım. Ne yapacağız? Kaçıracağız mı? Nasıl olacak?
Şimdi birader. Nafis'in birini alıp gelmesi gerekiyor. Kendimizi aklamamız lazım bizim. Yardım eder misiniz?
Ne demek abi? Ne lazım? C4, C5, CTRL-Z, plastik patlayıcı. Ha adam lazımsa köyden yağın buraya.
Bak ya.
O kadarına gerek yok. Ufuk diye bir piç var. Onu alın gelin yeter. Biz de başka birini ziyaret edeceğiz.
Vay, ikili icraat yakışır.
Ama dikkatli olun. Kıyafet değişeceğiz.
Silah lazım mı?
Yok.
Ne giyeceğiz?
Modaya uymak lazım tabii.
Aslında var ya, buraya bir el bombası atacağım.
Yok ya. Olur mu? Nükleer füze lazım buraya.
Onu da buluruz. Nedir yani?
He.
Abi bir durun ya. Çernobil'e çevireceksin şehri.
Yakışmaz mı?
Aha çıktı.
Piçe bak. Kostümünü koruma tutmuş.
Zengin abi adam. Koruması bile korumalı.
Yürü takip et bakalım.
Kenan açmadı mı?
Kapalı. Ne bok yiyorsa.
Nereye bakacağız?
Hırdavatçılara bir soralım ya.
Saçmalama be.
Ne bileyim oğlum. Sür bir pasaja gidelim çaktırmadan.
Daire hangisi acaba? Bayıltıcı gaz atıp dalalım.
Aynen.
Oha!
Arkadaşlar hayırdır?
Bulaş var bulaş. Biz hallederiz.
Bulaş mı? Arkadaşlar filyasyonla götürme yok artık. Apartmanı karantinaya alacağız.
Yok ya.
Devrem Kerem Sokak 24 numarada bulaş tespit ettik. Bağlıyoruz.
Sıçtık.
Ne oluyor lan? Kaldı herif içeride.
Gidiyor bunlar.
Takip et bakalım. Dertleri neymiş?
Beni tanıdın mı?
Vallahi çıkaramadım. He. Siz burada çalışıyordunuz değil mi?
Aynen. Ya bir şey soracağım. Bizim tiyatroda boya yapan biri vardı.
Ya bırakın o şerefsizi.
Niye be?
İçeride şimdi.
Hadi buyurun. Ne yapmış?
Karısını bıçakladı ya. Sen de buradaydın o gün.
Vallahi hatırlamıyorum. Bir şey oldu mu kadına?
Yo, iyileşmiş diye duydum.
İyi bari.
Ya bizim onunla bir konuşmamız lazım. Tanıyor musun?
Tanıyorum tabii. Bizim mahallede evleri de. Ne yapacaksınız ki?
Ne yapacaksın lan evini? Adamla konuşursun. Çıkar bir hikaye nasılsın.
Geçmiş olsun diyelim kadına ya.
Siz neden böyle?
Önlem işte.
Abi şuna bak ya.
Aynısından bizde de var lan.
Beyler lootumuzun amına koydurtmayın. Zaten kime diyorum ben ya?
Birader, bir baksana bir.
Buyur Hafız.
Ben seni hatırlıyorum ya. Ben yerdeyken oradaydın değil mi?
Ya bir git. Vallahi hatırlamıyorum ya. Emin misin ablacığım?
Hayal meyal ama eminim sendin.
Niye bıçakladı seni?
Boş verin. Test yapmayacak mısınız?
Yapacağız yapacağız da. Ziyarete gittin mi hiç? Ki niye gidesin? Evet. Mahkeme ne zaman?
Bilmiyorum.
Kalk lan.
Bir dur ya. Neredeydi bu herifin verdiği şey? Heh. Bunu al. Bir şey hatırlarsan ararsın.
Çok modern mafyası. Neden? Nafiz nerede lan? Patlattınız mı yoksa?
Yok ya. Ufuk'u karantinaya aldılar. Kaçtı. Sonra biz şeydeydik. Bir baktık yok. Aha adam yok.
Nasıl yok abi ya?
Nasıl nasıl yok? Yürü lan.
Yok lan biz bir şey yapmadık.
Kim o?
Tarık. Elif'le barışmışlar.
Oo.
Abi ne oldu bilmiyorum ama çok mutluyum. Siz Elif'in adresini almıştınız ya.
Tamam lan uzatma işte. Üzmeyin oğlum birbirinizi.
Vay be. Kız müzikten anlıyormuş demek.
Sanmam. Harbiden işe yaradı mı ya?
Birader bu ne ya? İyiymiş.
Müzik mi sözleri mi? Acı yaydı bana diyor. Adam hiç hak etmemiş olanları. Yazık ya. Ancak kalbi parça pinçik olan biri böyle bir eser yapabilir.
Muallim İsmail Hakkı Bey beyefendi. Türk müziği anlamazsınız.
Ah Tarık ah.
İngiliz mi?
Merminin de biliyorsun bini bir para. Diyelim ki Hümeyni'yi de seviyorum, Jack Daniel'ı da.
Şiir mi?
Ne fark eder? Tarık kapat lan tamam. Hatta başka biri var. Kenan. Neredesin lan sen piç?
İşler yoğun be.
He kızlar. Kenan seni defterden sildim ama ilk görüşmemizde gırtlaklayacağım, haberin olsun.
Oğlum kuliste benim bir hap vardı, gördün mü? Bulamıyorum.
Ne yapı lan?
Şey işte ya, kafa için.
Ne kafası oğlum?
Hakkınız var. Kolay değildir ihtimal mübalağa sanatı kadar Varşova'da ölmesi 10.000 kişinin ve benzememesi bir motorlu kıtanın bir karanfile yarın dudağından getirilmiş. Of! Ne yapıyorsun lan?
İyidir sen?
Provadayım. Başım çatlıyor amına koyayım ya. Arkesi var mı diye burada?
He, arkaya bir bak.
Vallahi mi ya?
Jelatin de vardı birkaç tane. Büfeden almıştım geçen gün.
Tamam lan dur bakıyorum hadi. Ulan Kenan, ulan Kenan. İlk gördüğüm yerde götünden bıçaklamazsam adam değilim.
Yapmadığın şey sanki.
Mal! Eğer Ufuk'u ben bıçaklamışsam senin yüzünden. Bana ağrı kesici diye içirdiğin şey neyse bir bok hatırlamıyorum. Sığırlık bende. Jelatinin içinde ağrı kesici mi olur amına koyayım?
<laughs> Nasıldı? İyi uçtun mu bari?
He. Sayende 3 aydır uçuyorum. Ama sen dur puşt. Sen dur.
Kim abi o? Patlatalım mı hemen?
Bir durun ya.
Bu kim lan? Nafiz. Neredesin lan sen?
Bir müjden var abi.
Başlatma lan müjdene. Ne oldu?
Abi bunlarla çarşıdaydık.
Birader. Bir baksana bir.
Buyur Hafız.
Ya siz bu Ufuk'u niye izliyordunuz?
Çok mu deme birader. Bak işine.
Sen bir atlasana. Çözerim ben Ufuk işini.
Vallahi mı?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırdır birader? Sen kimsin?
Ufuk'u kimin bıçakladığını biliyorum.